Evladın duasını az mı görüyorsunuz siz? Babalar, analar, bir çocuğun var. Salih bir çocuk. En azından namaz kılıyor. Diyor ki Resulullah Efendimiz, kara topraklara uzanıp gittiğiniz gün Allah kabre bir kanal açıyor. Sürekli ana babaya yağdırıyor. Kimden? Hayırlı evladın duasından. Babacığım benim duama muhtaç olduğunu biliyor muydun? Anneciğim sen de öyle. Annelerinize babalarına söyleyin. Sütünü haram etmek isteyenlere, zorlandığında ekmeği gözünüze içine çakmak isteyenlere bana bak deyin anne. Anneciğim yapma etme bak, ekmeğinle oynuyorsun. Geleceğini kurşunluyorsun. Babacığım bak sen bilirsin. Allah'a duayı bir kesersen mahvolursun aşağıda. Salih evladın duası diyor Peygamberimiz, anneye babaya sürekli böyle Kızılırmak, Yeşilırmak, Fırat, Nil gibi şakır şakır akar ya. Yattığın yerden köşeye dönersin ey evladı hayırlı, hafız olanlar, hoca olanlar, tebliğci olanlar, Allah adına iş yapanlar. Böyle bir manevi ekstra güzelliği yoksa sade bir Müslümanlığı yaşıyoruz eğer, sadece namaz kılsa veya ince yürekli bir evlat ya Rabbi anne babamı lütfen derse, onlar sayesinde köşeye dönersiniz.